Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlere inek hakkında bilinmeyen on şeyden bahsedeceğim. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Like atın ha, like like. Bir inekten bir ile dört arasında et düşebilmektedir. Oyun içerisinde yavru inekten de süt alabilirsiniz. İnekler Minecraft'ın önceki versiyonlarında renkleri farklı ve boynuzsuzlardı. Fakat şimdiki versiyonlarında boynuz eklenmiş ve güzel bir renk almışlardır. Yavrusu olan bir möntar ineği normal ineğe çevirirseniz yavru anneyi tanıyamayacak ve kendisine başka bir möntar anne arayacaktır.
Ya beni niye çağırdın, çocuğum gitti yavrum benim.
Bir ineğin etini pişmiş olarak almak istiyorsanız onu çakmakla yakabilir, alevden çehre iki kılıçla kesebilir, alevli yayla ona ok atabilir, onu ateş topuyla yakabilir ve üzerine lav dökerek onun etini pişmiş olarak alabilirsiniz. Ve ayrıyetten de ona şimşek çaktırarak da onun etini pişmiş şekilde alabilirsiniz. İneklere de Dinnerbone ismini vererek ters döndürebilirsiniz. Fakat öldürdüğünüzde tam ölme anında düz haline dönecektir. İnekler çitin üzerinde duramazlar. Eğer çitin üzerine spawn ederseniz aşağı düşeceklerdir. Yüksek bir yerde bir blok üzerine birden fazla büyük inek spawn edemezsiniz. Sadece ineğin yavrularını oluşturursunuz. Fakat yanlarına büyük inek koyarsanız da tüm inekler dağılır.
Abi vallahi bir tek biz kaldık ya. <laughs> Herkes dışı biz kaldık. <laughs>
Yavru inekler büyük ineklere göre daha çok hızlı gitme potansiyeline sahiptir. Öldürmeye çalışırken sizi biraz oyalayabilir. Birçok ineği bir yerde tutup altını kırarsanız inek bombası oluşmaz. Hepsi bir arada hareket eder ve yere çakılırlar. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Bir saniyede lütfen videoya like atmayı unutmayın. Aşağıdan çıkan butona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Birazdan çıkacak altta bilinmeyen video olacak arkadaşlar. Onlar da çok mükemmel. İsterseniz onları üzerine tıklayarak izleyebilirsiniz. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.